Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Monster Huma serisi iş bilgisayarı kutu açılımı ve incelemesi yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi 3 adet kutumuz var. Bunlardan bir tanesini açtım, laptopu çıkardım. Bunun özelliklerinden bahsedeceğiz. Huma H4 V5.2.10 gümüş rengi tercih ettik. Siyah rengi de var aynı modelin. Ve işletim sistemi yüklü olarak geleni var, gelmeyeni var. Biz FreeDOS olarak tercih ettik. Aldığımız ürün bu. Sadece bir tık upgrade yaptık. Normalde internet satış fiyatı 22.000 TL. Biz bunu direkt Monster'ın kendi sitesinden almak yerine kurumsal olarak satan bir yerden vadeli almayı tercih ettik. Yani bu sitesinden daha uygun alırsınız. Vadeli olarak kurumsal firmalara satış yapmadığı için ben farklı firmadan aldım. Ama hani kişisel alacak olsaydım, karta taksit yaptıracak olsam kesinlikle buradan alırdım. En uygun fiyatı gelen kendi sitesinde alırsınız. Laptopumuzun özellikleri i7. Ben almışken i7 alayım dedim. Çünkü arasında i5 ile i7 arasında çok büyük farklar yoktu fiyat olarak. i7 makinemiz 1255U işlemciye sahip, 10 core'luk bir işlemci bu. 12 thread'e sahip, 12 MB ön bellekleme yapıyor. Maksimum 3.5 GHz performansa kadar çıkıyor. Intel'in kendi içinde bir grafik işlemcisi var, Iris diye geçen, bunu kullanıyor. Bu iş bilgisayarı olduğu için harici ekran kartı kullanılmıyor. Bu ürünü alacak arkadaşlar genellikle ofiste, ofis işlerini yapmak için kullanacak arkadaşlar. Hani oyun için alacaksanız bu ürünü tercih etmeyin derim. Niye bunu çıkarmışlar Huma serisini? Çünkü oyun bilgisayarları kasa olarak bir tık daha kalın oluyor. Çünkü ekran kartı oluyor içinde. Çift soğutma sistemi oluyor. Bilgisayar oyun oynandığı için çok ısınıyor. Bunu da iş için tasarlamışlar. Geç bile kalınmıştı zaten ilk çıktığında. Biz o zamanlar ilk hani oyun laptopuyla girdiği için Monster, biz ofiste de yine oyun makineleri alıyorduk. Ki çizim yapacak arkadaşlara yine bunu almak yerine oyun bilgisayarlarda aldığımız oluyor. Şimdi gelelim özelliklerine. Kutusunu açtığınız zaman bu arada çok iyi kutulaması var. Adamlar hani en son bu kutu çıkıyor. 3 farklı kutuya koyuyor. Bu sonuncu kutu. Ben direkt sonuncu kutudan başladım. Hani bizimki 3'ten aldığımız için bir toplu koymuşlar. Bir de bunu ayrıca kulplu bir kutuya koymuşlardı. Sonra bu çıktı. Paketlemesi çok iyi yani, onu anlatmak istiyorum. Kargoda zarar görecek bir ürün değil. İş bilgisayarlarında Huma seçmemin sebebi fiyat performans ürünü. Hani bu özellikle en iyi fiyatı veren Monster olduğu için Monster'ı tercih ettim. Ayrıca yerli bir marka. Bu da tercih etmemdeki sebeplerden bir tanesi. Bir de ücretsiz ömür boyu bakım oluyor. Yani bir sıkıntı çıktı, fanın termal macun falan yenileyeceksiniz, içini temizleyeceksiniz. Götürüyorsunuz, ömür boyu bakımı ücretsiz olarak yapılıyor. Adamlar ekstradan şöyle çok bölmeli bir çanta koymuşlar içine. Hem şu içinde ekstradan bölmeler var çantanın. Hem de ön gözü. Yani bu hediye olarak geliyor. Adamlar bir hediye olarak bunu koymuşlar. Bir tane böyle insanların gönlünü fethetmek için oyun üzerine kurulu bir marka olduğu için şu şekilde bir flash bellek göndermişler. Flash belleği şuradan çekiyorsunuz. Şu kısımda USB'si var, bakın USB aparatı. Özellik olarak i7, 14 inçlik bir laptop. Şöyle görünmek Göstermek gerekirse. 32 GB RAM ile geliyor. 1 TB'lık da bir SSD'ye sahip. Biz SSD'sinin üstüne bir fark vererek Samsung koyduk. Çünkü ofis işlerinde kullanacağız biz bunu. Şurada bir çentiği var, bakın şöyle görmek gerekirse. Bu da eğim veriyor. Ofis işlerinde kullanacağımız için biraz daha okuma yazma değeri yüksek ve daha uzun ömürlü olacağını düşündüğüm için Samsung tercih ettim ben. Siz farklı markalarda tercih edebilirsiniz. FreeDOS olarak geliyor. İçinde işletim sistemi yok. Fiyat olarak bir tık daha uygun geliyor. Kendimiz USB bellekten kolaylıkla Windows'u zaten yükleyebiliyoruz. Siz de evde yükleyebilirsiniz. Bunun yanında bahsedebileceğimiz özellikleri, bu biz gümüş rengini tercih ettik. Logosu da çok rahatsız etmiyor. Biraz küçük yine. Ofis bilgisayarı olarak kullanılacağı için bakın tasarımını inceltmişler. 2 santimlik bir inceliği var. 1.6 kilogram ağırlığı var. Sırt çantası ve flash bellek içinden hediye çıkıyor. Zaten 32 GB RAM 2 slotla kullanılmış. Bunu tek slotta da seçebiliyorsunuz. Yani bu bilgisayarı alırken önemli özelliklerden bir tanesi, kendinize göre sepete eklerken özelleştirebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, içindeki kullanılan SSD'yi 2 TB yapabiliyorsunuz. Veya istediğiniz farklı marka varsa onu sınırlı da olsa değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca RAM'i 32-64 seçenekleri var. Tek slot mu çift slot mu bunu belirleyebiliyorsunuz. DDR4 RAM kullanılmış 3200 MHz. Ekran mat, yani arkamda şu an ışık olduğu halde çok yansıma yapmıyor. Sağlam ince bir kasa kullanılmış. 4, 14 inçlik bir laptop aldık. 15.6 olanlar da var. Hani daha taşınabilir diye biz 14 inç tercih ediyoruz. 60 watt adaptörüyle geliyor. Adaptörü de şu şekilde kutusundan çıkan diğer şeylerden biri. Çok kaba bir adaptörü yok. Şöyle kameranın ön tarafına gizleme şey koymuşlar. Bu güzel. Mikrofon var iki tane. Bakın şurada bir tane kamera ledi var. İki tane de mikrofon koymuşlar. Güzel. Kamerayı yani istemediğiniz zaman buraya etiket yapıştırmanıza gerek yok. Kapatma koymuşlar buraya. Bunun yanında parmak izi koymuşlar. Bakın şuraya. Şöyle. Su sıçramasına dayanıklı bir kasa geliştirmişler. Hani su dökülmesine değil de sıçramaya karşı. Parmak izi de güvenlik açısından iyi. Hani parmağınızı ıslamayıp parmak iziyle açabilirsiniz. 12. nesil işlemci olması gayet iyi. Wi-Fi 6 teknolojisi kullanmış. Wi-Fi 6 biliyorsunuz daha hızlı internete bağlanmanızı sağlıyor. Aynı zamanda Bluetooth 5.2 var. Windows 11 kurup kullanabilirsiniz. Ücretsiz ömür boyu bakım var. Kasa özelliği olarak 14.1 inç şu köşeden köşeye. Eğim sağlayan şöyle ergonomik 135 dereceye kadar açılan bir ekran yapmışlar. Bu da gayet güzel. Batarya özelliği, eğer film falan izleyecekseniz 7-8 saat götürüyormuş bataryası. İş için kullanacaksanız ofis için 10 saat, 8 ile 10 saat arası götürüyormuş. Yani bir günü rahatlıkça çıkarttırır. Yani bir mesai saatini ister Video izleyerek ister çalışarak geçirin. 8 saate kadar çıkartıyormuş. 1 saatte %75'i doluyor. Hızlı şarj var. 65 watt adaptörü var çünkü. 500 kez şarjdan sonra pil sağlığı en az %80 koruma sağlar diyor. Bunda da ek bir özellik getirmişler. Type-C ile şarj edilebilme özelliği de var. Fakat buradaki içinden gelen soket normal bildiğimiz klasik soketlerden. Ama Type-C'den de şarj edilebilme özelliği varmış. Çift monitör bağlayabiliyorsunuz buna. Type-C ve HDMI'den. Type-C'den de bir monitör bağlanabiliyor. Yani bunu aldınız diyelim. İki monitörle kullanabiliyorsunuz. Bağlantı olarak şöyle bu taraftan başlayalım. Kensington kilidi var. Genelde mağazalarda kilitlemek için kullanılıyor. Güç bağlantısı, USB Type A, SD kart girişi, kulaklık ve mikrofon girişi bulunmakta. Diğer tarafı çevirirsek burada yine Type-C. İki tane USB Type A var. Diğer taraftaki 2.0'dı. Bunlar 3.2 Gen 1 diye geçiyor. HDMI var. HDMI soketimizin yanında da RJ45 Ethernet soketimiz bulunmakta arkadaşlar. Bunun yanında güvenlik özellikleri olarak parmak izi eklenmesi ve kameraya gizlenebilir kamera eklenmesi, şu olay güzel. Hani gizlenebilir kamera çoğu markada gelmiyor. Bu arada tek elle kamerayı tutup tek elle incelemek zorunda olduğum için biraz sarsılıyor bilgisayar. Bu da sorun yaratmaz. Klavye özellikleri olarak iki kademeli aydınlatma varmış arkadaşlar. Biraz daha güçlü, biraz daha loş ışık. Su sıçramaya karşı dayanıklı. Sessiz güç, yani maksimum sizi rahatsız etmeyecek maksimum 35 desibelde çalışıyormuş. Tek fanlı. En sessiz ortamlarda bile, hani böyle ofislerde rahatsız etmeyeceği söyleniyor. Hani daha test etmedim bunu. FreeDOS olarak geliyor. Intel i7 işlemciye sahip. Zaten burada kullanılan içindeki M2 normalde 22 bin lira olan da 1 TB, okuma yazma hızı 4000'e 3000 yaklaşık bir içinde artık stokta hangi SSD varsa onu kullanıyorlarmış. SSD'siz geliyor muhtemelen. Burada montajlıyorlar. Dediğim gibi bunu tercih etmemizin sebebi fiyat performans ürünü olması. Wi-Fi 6 özelliği de var bu laptopta. Bir tane USB 2.0, iki tane de 3.2, toplam 3 tane USB portu var. Bir HDMI portu var. Combo kulaklık portu var. Mikrofon dahili var. Bunun yanında 1.6 kilo, yaklaşık 1.5 kilo bir ağırlığı var. Güzel bir laptop. Dediğim gibi yerli markası olduğu için tercih ediyoruz. Ağırlıklı ya Casper, Excalibur serisi, Huma serisi iş bilgisayarları. Casper'da iş bilgisayarı serisi de var da bu bir tık daha hoşuma gidiyor. Huma serisi. Monster tercih ediyoruz. Umarım ilerleyen zamanda yerli üretim de olur. Bilgisayarlar dediğim gibi biz kendimiz iş için aldığımız bilgisayarlar, sponsorlu ürünler değil arkadaşlar. Hani sponsor sağlanarak aldığımız ürünler değil. Ya belki bir gün ben de Monster'a geçerim. Şu an Dell kullanıyorum ofiste. Şirketin sahibi markayı büyütmekte azimli. Umarım da büyür. Yani şu an biz de destek olmaya çalışıyoruz yerli markaya. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.